Bir tane Oğuz dans kursuna gidelim, tamam mı?
Tamam.
Sonra bir sürü dans edelim.
Ortak bir dans mı?
Evet. Güzel bir dans.
Bir sürü mü?
Bir sürü ama bir tanesi böyle romantik ama güzel dans olsun.
Romantik ama güzel. Böyle çok çılgın danslar olmasın ama.
Olsun. Niye olmuyor?
Böyle kopmalı mopmalı.
Tabii çok eğleneceğiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Ha.
Hı hı.
Peki e, çok çılgın danslardan kastın ne mesela? Atıyorum böyle e, çok hızlı ani, hare- ani hareketler falan yapıyor ya.
Alevli falan. <laughs> Hayatım.
Çok ate- ateşli danslar edelim mi? Ha?
Ederiz. Hepsini yaparız. Nasıl olsa dans kursuna gitmiş oluyoruz ya.
Hı hı.
O yüzden her şeyi yapabiliriz.
Peki modern dans, dans kursuna mı gideceğiz?
Evet. Ben zaten dans kursuna gitmek istiyordum.
Gelinli...
Beraber gidelim. Beraber dans kursuna gitmek de çok hoş olur, değil mi? Ne, ne oldu? Olmuyor mu? Ne oldu?
Aşkım ben birazcık <laughs> şeyim ya.
Ne? Nesin hayatım?
Ne bileyim böyle hödük gibi ya.
Hı.
O yüzden çok güzel dans ediyor muyum ben?
Sen. Yok, evet.
Vallahi mı?
Hı hı.
Doğru söyle.
Gerçekten doğru söylüyorum. Seni ekranda görüyorum, çok hoşuma gidiyor, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Ben seni yanımda görünce daha çok hoş, daha çok hoşuma gidiyor yanımda olduğun zaman.
Duruyorum, seni izleyesim geliyor. Evet, benim gözüm hep ekranda.
Hmm.
Evet, sen çıkarsın da seni görürüm diye bakıyorum.
Çıkıyor muyum?
Evet, çıkıyorsun.
Ha.
Ve kameralara gidip bir şeyler yapıyorsun ya.
Hmm.
Çok tatlı oluyor.
Sen çok dans ettiğin anda böyle yapıyorum gidiyorum kamera.
Onu görmüyorum.
On, onları vermiyorlar mı? Gidiyoruz Görke- Görkem'le böyle yapıyoruz.
<laughs> Onları görmüyoruz. Onları vermiyorlar. Demek ki dans etmemiz bölünmesin diye.
Hmm.
Evimizde şömine kesinlikle olsun.
Peki böyle mi yoksa harbi şömine mi?
Yok, gerçek şömine olsun.
Tamam aşkım.
Ben küçükken yaşadığım evde şömine vardı, biliyor musun? Benim çok severdim. Hep böyle önünde otururdum.
Ay be. Ay be. Şömineli mömineli evlerde.
Ya.
<laughs>
Bak.
Salak.
Ya.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Of Oğuz.
Ne oldu aşkım? Of Oğuz mu dedin? Neden?
Aklıma şey geldi böyle.
Hı. Anlat gülüm, dinleyeyim ben seni.
Böyle oturuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Yanımızda bir de kızımız var. Ama küçük.
Allah'ım. Evet işte bak en sevdiğim.
dört beş.
En sevdiklerime geldik. Evet.
Bir anda geldi böyle aklıma. dört beş yaşında.
Hı.
Biz ona kitap okuyoruz böyle şöminenin orada.
Ders çalıştırıyoruz.
Ama kızımız da duştan, ben duş yaptırmışım ona, banyo yaptırmışım.
Sen evet mis gibi kokmuşsun.
Evet.
Sen birlikte sen de kokmuşsun. Sen de olmuşsundur.
<laughs> Evet, beraber almışız.
Evet.
Beraber banyo yapmışız. Sonra ben onun saçlarını tarıyorum. Sen de bize kitap oku.
Olur.
Ve şömine yaz.
Ben bir de er, şey erkek çocuğumuz var Kaplan. Biz de onunla dışarıda top oyn- kar topu oynamışız.
Hmm. Kar topu oynamışsınız. Çünkü kışmış.